Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF oynayacağız. Eee, evet dediğim gibi FNAF oynayacağız. FNAF altıyı oynayacağız ama arkadaşlar. Ben şu an bunu mobil olarak oynuyorum. Bir saniye, ne oldu az önce? Ben bunu e, mobil oynuyorum arkadaşlar. O yüzden şey değil. Bilgisayardan oynamıyorum. Hmm. Ne oluyor be? Şimdi arkadaşlar çok bir şey anlamadım. Kameramız böyle yani. Ne bileyim bin dokuz yüzlerdeki televizyonlara benziyor. Ben seslere bakıyoruz ama bekle, yüklenmesini bekleyemem. Buradan da bunları indiriyoruz falan. Bu da Mangle'ın sesine benziyor ama indirme sesi bu arkadaşlar. Yani birkaç gün önce indirdim, birazcık oynadım. Jumpscare yedim. Ama ben Scrap Baby'yi görmek istiyorum. Nasıl bir şeye benzediğini biliyorum arkadaşlar. Jumpscare'ını da biliyorum ama ben hiç yemedim yani, ne bileyim. Ya bugünleri de mi görecektik ya? Şimdi durdurdum arkadaşlar. Ee, şunu indireceğim şimdi. Tamam. Arkadaşlar FNAF altı oynadıysanız bana birkaç taktik verebilir misiniz? Çünkü ben çok fazla anlayamadım. İlk kez oynuyorum çünkü FNAF'ı. Birkaç tane oyununu indirmiştim. Mesela FNAF dört, FNAF üç, FNAF iki, FNAF bir. Ama birkaç tanesi zor geldi bana. Birkaç tanesi de çok kolaydı. Mesela Sister Location'ı da indirdim. Arkadaşlar Baby'yi görmek için girdiğim oyunda Baby bir kere olsun göremedim ama sesini duydum. Yani bu, bu, buna da şükür ya. Bu arada ben bunu Mobizen'den çekiyorum. Neyse. Yani bunu neden söyledim. Şimdi ekranın, şimdi ofisimizi incelersek eğer, burada mal gibi ekrana sırıtan bir Rockstar Freddy. Burada e, sarhoş sarhoş eve gelen bir Lefty. Burada kucak açan bir e, şey var. Helpy. Burada da direkt Rockstar'ları görüyoruz. Baya şu baya güzel çıkmış ya. Ekrana poz veriyor direkt. Ne, neleri şey yapmadık, bunu yaptık, bunu yapmamışız. Bir yandan da böyle bakıyoruz ama hiçbir şey gözükmüyor ki ya. Bir bak gözükmüyor. Ben böyle duraklatıyorum arkadaşlar ama yani umarım en heyecanlı kısmında duraklattı, duraklatmam, konuşamıyorum. Duraklatmam çünkü görmenizi istiyorum nasıl bir şey olduğunu. Görmenizi istiyorum.
Clean Ovens. Şu an ne oluyor hiçbir şey anlayamıyorum. Öyle bir ses çıkması normal mi? Bunu yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık. Bu ne?
Great job. It looks like you're getting the hang of this.
Ve evet. Geçin bunu arkadaşlar. Çok bir saatlik bir şey resmen.
Isn't over just yet.
Şimdi bir şeyleri bir şeyleri imzalayacağız arkadaşlar.
There's another aspect to your end-of-day routine, and that is inspecting and salvaging any animatronic often.
Ya Molten Freddy çıktı.
And while we aren't sure why, what we do know is that they can be used for parts, which can mean a much-needed revenue boost before starting your next day.
Sürpriz yumurtadan bu çıktı arkadaşlar. Yani şu tipe bakın. Şuna bakın bir. Allah aşkına.
Of course, as with everything else in this line of work, those benefits come with risk.
Hepsine no diyeceğim. Arkadaşlar ilk oynadığımda bana Scrap Baby çıkmıştı.
The safest thing to do is to throw it back outside. But then you get no money for the salvage.
Evet, hepsine hayır dedim. Yani şu tipe gel oğlum ya.
Choose to keep it, and you run the risk of certain negative consequences, namely,
Böyle bir tip mi olur ya? Tamam, durdurdum. Kayıtı da durduracağım.
for you is an animatronic found in the back alley.
Şimdi yes dedim.
We are unsure of its origins. It is your job to complete the maintenance checklist before claiming it as salvage.
E, anlamadım ki ya. Bu burayı da yapıyoruz ama.
Or, if you choose to, you can throw it back into the alley where you found it and forfeit payment. Please make your choice now.
Ya tipe bak ya. Tipe gel. Ne diyelim arkadaşlar? Arkadaşlar bunu işaretleyince jump scare yiyeceğiz. O yüzden bunu işaretleyeceğim.
You have chosen to proceed with the maintenance checklist.
Kısıyorum birazcık sesini korkmayın diye.
Remember, use your company as your taser to return the animatronic to a neutral state if you feel that it's becoming unstable or aggressive.
Korkmazsınız herhalde. Çünkü ben bir saniye. En üsttekine tıklamıştım en başta. Sonra ikinciye tıkladım bakayım ne oluyor diye. Öyle oldu yani. Jumpscare yedim.
You can only use it three times before it begins to damage the animatronic and increase
Dediklerini dinlemeyince jumpscare yiyoruz ya. Neden ya? Hocayı dinle. Arkadaşlar şimdi böyle tıkır tıkır ses gelebilir. Böyle karın guruldaması gibi. Niye? Çünkü karnım gurulduyor. Oruç tutuyorum, tam tutuyorum arkadaşlar. Hepinizin orucu kabul olsun inşallah.
value. Begin audio prompt in three, two, one.
O yüzden acıktım, karnım gurulduyor arkadaşlar. Umarım çok bir sıkıntı yapmaz. Ne oluyor lan? Şimdi jumpscare geliyor. Değil mi? Ya bakma öyle ya. Biraz saçma sapan işaretleyeceğiz.
Document result.
Çığlık atabilir miyim bilmiyorum.
Begin audio prompt in three, two, one.
Arkadaşlar tamam, bakın hareketlendi. Yani bilmiyorum, belki benim gözüm şey olmuştur. Böyleydi, kafası böyle olmuş sanırım.
Document results. Begin audio prompt three, two, one.
O söylemeden yaptığımız için oldu arkadaşlar. Ya Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım sen bana sabır ver.
Document results.
Ne? Aha yaklaştı.
Audio prompt in three, two, one.
Yaklaştı bakın. Daha bir gerizekalı oldu.
Document results.
Buna basınca artık. Aha.
Begin audio prompt in three,
Allah'ım psikolojim bozuldu.
one.
<laughs> Arkadaşlar benim mi gözüm kayıyor ya, yaklaşıyor gibi. Ne oluyor la? Aa, bunu kaldırınca daha çok yaklaşıyor. Ha, yaklaşmadı.
Document results. You have completed the maintenance checklist and may proceed with the salvage. Well done. End tape.
Allah'ım. Aa, jumpscare yemedim arkadaşlar. Şansa bakın. Evet, Molten Freddy'nin sesi iğrenç biliyorum. Hiçbir şey almadım değil mi? Evet, sıfır. Oha! En başta bu kadar değildi, artmış arkadaşlar. Jumpscare yemedim. Normalde hiç dinlemeyince sözleri bir şey oluyordu. Ben şunu istiyorum, ağlamamıştım. Bu ne? Alabiliyor muyum? Oo, rengi çok iyi. Bunlardan alacağım ben. Bunun part ikisi de gelir. Bu doksanmış, abartmayın. Bunu aldım.
Ee, sonra neyi alalım diyeceğim ama bunların hepsi bayağı... Aa! Iy, ıı, ıı, ıı. <laughs> Saçma sapan sesler çıkarma challenge. Arkadaşlar bundan nefret ediyorum. Bundan iki katı daha nefret ediyorum. Bundan üç katı daha nefret ediyorum. Bundan yani şu tipe gel ya. Bundan full nefret ediyorum. Yani üçün bu dördün dö- muhteşem dörtlü ya. Bunların her hepsinden nefret ediyorum. Ya almam ben bunları. Neyi alayım? Aslında alabilirim. Alayım mı? Oha! Oha ya. Ben şunu istiyorum ya. Alacağım. Al alamıyorum ama. Neden? Çünkü işareti çıkmadı. Animatronic. Şunu istiyorum. Bunu alacağım. Tamam. Çık şimdi arkadaşlar, param kalmadı. Fakir oldum ya. Neyse, videonun da çok uzun olmasını istemiyorum. Neyse arkadaşlar, ben en iyisi artık videoyu bitireyim. Sonraki partta görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.